O gün bir takım insanlar farklı farklı zihni savruluşlara maruz kalırken, inanç sapkınlıklarına maruz kalırken, bugün gençliğimizin, kendi yavrularımızın, kendi anne babasının dinine, kendi anne babasının örfüne, kendi anne babasının geleneğine sırt çevirerek başka hallere döndüğünü, düştüğünü görmüyor muyuz? Geçtiğimiz salı günü bir baba, yüreği yangın yerine dönmüş olan bir baba, fetva hattından beni aradı ve dedi ki hocam sana bir soru, sana bir şey soracağım ama ne olur beni önce iyice bir dinle, sonra da soruma cevap ver dedi. Buyurun dinliyorum sizi dedim ve ağzını açtığında yüreğinin nasıl yangın yerine döndüğünü ilk cümlelerinden ve ses tonundan zaten anlıyordunuz. Dedi ki ben çocuğumu, kızımı büyük bir hassasiyetle önce din eğitimi verdim ve eğitimini, edebini, ahlakını, terbiyesini hassas bir şekilde vermeye çalıştım ve çocuğum üniversiteyi kazansın diye de çok büyük fedakarlıklar yaptım ve çocuğum da başarılıydı, üniversiteyi kazandı ve çok itibarlı bir meslek olan hukuk fakültesine kaydını yaptırdık. Oraya kadar çocuğum dinine bağlı, ahlaklı, aile değerlerine bağlı, geleneğine bağlı, geçmişine saygılı, vatanına bağlı, milletine bağlı bir insandı, bir karakterdi. Ama ondan sonra yavaş yavaş çocuğum öyle bir süreçler yaşadı ki sonunda yoga yapmaya başladı. Dinle ilgili ne kadar ilke varsa onların tamamını hayatından çıkardı. Aile değerleri tamamen ortadan kalktı. Vatan duygusu, millet duygusu ortadan kalktı. Benlik, kişilik, şahsiyet bencilliğe dönüştü. Özgürlük anlayışı, özgürlük kavramı şemsiyesi altına sığınarak ne kadar sorumsuzluk varsa onların hepsini ortaya koydu. Ve benim kızım artık ahlaksız bir durumda ve ne biz dinini, imanını kaybetti diye üzülürken artık anne babayı da tanımaz hale geldi ve bize karşı kötü davranıyor. Ben çocuğumu evlatlıktan reddettim. Bunu yapmam doğru muydu, yanlış mıydı? Sorun budur dediğinde emin olun bizim de yapacak bir şeyimizin olmadığını fark ettim. Ama şunu fark ettim. Şunu fark ettim ki yaşadığımız dönemin risk alanlarının, yaşadığımız dönemin çocuklarımızı elimizden nasıl çekip aldığının, yaşadığımız dönemin çocuklarımızı bir kara delik gibi nasıl yuttuğunun, çocuklarımızın bizim elimizde bir civa gibi nasıl tutamadığımız ve kayıp gittiğinin fotoğrafını vermiş.